Hoş geldin. Yüreğime yağan sessiz yağmurum. Hoş geldin. En umulmaz sabahıma çıra olan diğer yarım, yarınım. Bugünüme hoş geldin. Hoş geldin yüreğimin ince sazı, ruhumun acıyan yanı. Sevdamın ölmek bilmeyen tarafı. Dertlerime, acılarıma hoş geldin. Hoş geldin coğrafyamın yeni çiçeği, yurdumun yeni iklimi, evimin tarih kokan semti. Anadolu'ma hoş geldin. Hoş geldin. Söylesene, nereden satın aldın şu eşsiz, beni benliğimden ayıran gülüşü? Söyle ya, söyle. Hangi çiçekten çaldın Nisan sabahı gibi bezenen şu ince kokunu? Bilmem hangi servidir de sana şu endamı katmıştır. Öyle bir endam ki ya Rab, sanırsın yıldız düşer, güneş ağlar. Öyle bir endam ki ya Rab, dünya bakar, ay çatlar. Bu nasıl bir endam ya Rab? Gül güzeli, sevda seli, aşık gazeli. Bilmem hangi bağın gönlü açık eli. Gelişi bir afet, gidişi bir dahamet. Öyle bir bakar ki içinden yansır merhamet. Korkarım coğrafyamın yeni çiçeğinden, sanki bir başka baharı göremezmişçesine. Öyle bir korku ki sarar bedene kefeni. Ne seni vermeye razıdır gönlüm, ne görür başka bir ruh gözüm. Can ister canan olasın, canım ister benim olasın. Hoş geldin canımın arzuladığı canan. Hoş geldin. Hoş geldin nuru aynım, noktayı nazarım, zulmeti asmanım. Hoş geldin sükûnu baranım. Hoş geldin en umulmaz sabahıma çıra olan diğer yarım, yarınım. Bugünüme hoş geldin. Hoş geldin bugünümün yeni gülümseyişi, yarınlarımın güneşi. Beraber uyanacağım günkü eşim, her günkü işim. Geleceğime hoş geldin. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Umarım beğenmişsinizdir. Şunu da merak ediyordum hep. Bir şair kendi yazdığı şiiri nasıl unutur? Vallahi unutuyormuş. Sevgiler.